Abi biraz da ben söyleyeyim.
Tamam. Ee, ne söyleyelim? Düşünüyorum ne söyleyelim ama şu anda öyle bir zor bir şey, zor bir şey söyledin. Kendi şarkımdan söylesem belki Eymen bilmeyecek. Onun şarkısından söylese belki ben bilmeyeceğim.
Ha ben de dedim ki böyle birlikte bir, bir şarkı gibi değil de sen bir tane söyle ben de bir tane söyleyeyim gibi.
Bilindik şarkı. Ha öyle desene ya. Ben de bir uyumlu bir şey arıyorum.
Öyle on on beş saniye bir şeyler.
Tamam. Güzel oldu. <laughs> Teşekkür ederim. <laughs> Çok büyük bir büyük bir çözüm oldu benim için. Uğraşacaktık. O zaman hangi şarkıyı okusak acaba o da orada tirstlere girebilir mi? Ben mi girsem orada? <laughs> Anladın mı? O sıkıntıdan kurtardın beni. Neyse güzel. Aşk beni ne hallere koydun bunca zaman. Ben peşinde savruldum. O tam da bugün onu görünce kavruldum. Hikayem uzun, dertlerim ne hoş buldum. Bilmiyorum sonu ne olur görmüyorum. Özlüyorum, tanımasam da düşünüyorum. Sevince yürek, kim ne derse duymuyorum. Yalvarırım ona deyin çok özlüyorum. Çok sevdim duydun mu, yüreğimden vurdun mu? Ben böyle ağlarken sen mutlu oldun mu? Çok sevdim duydun mu, yüreğimden vurdun mu? Ben böyle ağlarken sen mutlu oldun mu? Yanarım gençliğime, hayallerime. Ben böyle aşkı sevdayı bıraktım ellere, bu sözlerim sevenlere gibi gibi. Teşekkür ederim. <laughs> Cansın.
Hepsini okudun galiba abi. <laughs> Şarkının hepsini okudun ya.
<laughs> Şarkının çıkışını, köprüsünü, nakaratını <laughs> mümkün değil.
Ben bu arada hani on beş saniye bir şey söylerim diye düşündüm. Şimdi şey gibi olacak hani sen...
Lütfen tam alalım.
Renklensin gecelerimiz, sevmeyi biz beceremedik, aşkım solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Ben bu kadar söyleyeyim.
Yaşa.
He, uzatmayayım daha da abi.
<laughs> Alkış, alkış, alkış.
Çok teşekkür ederim abi.
Cansın, hoş geldin tekrardan.
Ama ayrıca oturalım.